Sultanı beni neyle itham ediyorsunuz? Bunun benimle ne alakası var? Başka ne olabilir ki? Ha. Sakın canına kıymış olduğunu söylemeyin. Maksadınız bu değil mi? Herkesi buna inandıracaksınız. Yeter artık. Karşınızda bir cariye yok. Validemle nasıl böyle konuşabilirsiniz? Sen dairene dön Meherim, ha Siz bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz. dün gibi hatırlıyorum valideme neler yaptığınızı. Dua edin ki Valdem susmamı istedi. Yoksa bunun hesabını hünkârımıza veremezsiniz. Mihrimah, <laughs> <laughs> sakin ol. Ve dairene git. Hemen! Hayır validem. Hiçbir yere gitmiyorum. Artık bu kadar da fazla. Kimse ise böyle çirkin bir ithamda bulunamaz. Sultanım. 你追 Hocam. Benim güzel kardeşim. Şükürler olsun, sağ salim döndün. Gel. Buradayım. Buradayım, yanındayım kardeşim. Söyle, nasıl oldu bu? Nerede? bunu sana. Nerede? Kim? Söyle kim? Hürrem. Nerede? Ne demek bu Hatice? Öfremle ne alakası var bunun? Bana evet. huzurunu reva gören o çünkü. Hayır. Fahiden böyle bir şey asla yapmaz. Sen ne dediğinin farkında mısın Hadeci? Hürrem benim beş evladımın anası. Hünkârım. Allah şahidim olsun. Ben doğruyu söylüyorum. Sizinle görüştük. Sonra Altın yolda karşılaştık onunla. Delirmiş gibiydi. Hakaret etti bana. Üzerime saldırdı. Vurdu bana. Defalarca vurdu. Kendimden geçmişim. Uyandığımda... ...bir ormanda buldum... kendimi. ormanı. Öyle sanıp... ...altmışlar belli. Şükürler olsun buraya kadar gelip Senin cariyen yok muydu yanında? Hatice'nin cariyesi nerede? Elbet şahit olmuştur her şey hünkârım ortalıkta yok. Kayıp. Öldürmüşlerdir kız. Hatice. Bunlar ağır ithamlar. Emin misin Hürrem'in yaptığını? Hasaftır tutuyorum size gözümün içine baka baka vurdu bana. Halimi görmüyor musunuz? Öldürecekti beni. Hünkârım. Hünkârım. Sakın inanmayın. Validem öyle bir şey yapmadı. Hepsi iftira. Hünkârım.